Selman-ı Farisi'nin kıssasını biliyor musunuz kardeşlerim? Bakın adam peygambersiz hidayeti nasıl buluyormuş. İbni Abbas'la bugün sohbet ederken hayat kıssasını İbni Abbas'a anlatıyor. Ey İbni Abbas diyor, ben mecusi bir köyde yaşıyordum. Benim babam da o köyün din adamıydı. Babası bir gün buna diyor, oğlum git evin şu ihtiyacını hallet. Babam diyor beni o kadar severdi ki beni sürekli evde tutardı ve ateş yakma vazifesini de bana vermişti. Yani bu kutsal görev de benimdi. Gittim diyor bir kiliseye baktım, orada insanlar bir şeyler yapıyorlar. Kiliseden içeriye girdim, baktım ki diyor namaz kılıyorlar. Çok hoşuma gitti diyor. Allah'a namaz kılıyor olmaları ve Allah'a dua ediyor olmaları çok hoşuma gitti. Akşama kadar onların yanında onların dinini dinledim. Akşam eve geldiğimde babam çok merak etmiş, arkamdan adamlar göndermiş. Babası soruyor, oğlum diyor neredeydin sen? Babacım diyor ben bugün yeni bir din gördüm ve o din bizim dinimizden daha hayırlıdır diyor. Babası Selman'ın ayağına kelepçeyi vurup Selman'ı eve hapsediyor. Ayağından prangalıyor. Selman kiliseye haber gönderiyor. Diyor ki bu dinin en güzel yaşandığı yer neresidir? Diyorlar ki Şam taraflarında bu din güzel yaşanır. Eğer Şam'dan buraya tüccarlar gelirse mutlaka bana haber edin. Ben o gün tam yola çıkacakları gün prangamı kırıp onlarla beraber Şam'a gitmek istiyorum diyor. Tüccarlar gelince diyorlar böyle böyle Müslüman oldu biri. Babası Mecusi sizinle beraber kaçmak istiyor. Yola çıktığınız gün onlara haber verelim. Selman prangalarını kırıyor. Gelip bu kabileyle beraber Şam tarafına gidiyor. Şam'da diyor bu dini en güzel yaşayan adam kimdir? Diyorlar kilisedeki din adamımızdır. Selman'ı götürüyorlar. Kilisedeki din adamının yanına yerleşiyor. Ben ondan dinini öğrenirken diyor vallahi baktım diyor çok habis bir adamdı. Bakın dikkat edin ha. Fıtrat nasıl bir şey? Çünkü diyor insanlara infak etmelerini söylerdi. İnsanların getirdiği malları fakirlere dağıtmaz. Kendi bir özel hazinesi vardı. Kendi özel hazinesinde bu paraları biriktirirdi diyor. Ben bunu görünce diyor bu adam benim hiç hoşuma gitmedi diyor. Adam öldüğünde de onun cenazesi için toplananlara dedim ki bu adam böyle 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 bir adamdı. Haberiniz olsun. İyi bir adam değildi dedim diyor. Dediler ki biz bunu çıkarıp recmedip asmadan biz bunu gömmeyiz toprağa. Parasını da aldım kiliseye verdim diyor. Hazinenin yerini de gösterdim. Başka bir adam geldi diyor. Ben onun kadar Allah'a güzel kulluk eden, onun kadar iyi bir insan görmedim. Onun yanında kaldım, dinimi öğrendim diyor. Ölüm ona yaklaştığı zaman dedim ki sen öldüğün zaman ben kime gideyim? Diyor bana dedi ki vallahi ben yeryüzünde benim üzerine olduğum din üzere olan çok az insan biliyorum. Kimse kalmadı. Çünkü Hristiyanlar da bozulmuşlar. Git Musul tarafında falanca bir adam var, onun yanına git. Musul'a gittim diyor. Yani Şam'dan kalkmış da Musul'a gelmiş adam o günün şartlarında. O adamı buldum. Falanca beni sana tavsiye etti dedi. Yanına girdim diyor. Ondan daha hayırlı bir adam görmedim. Ondan dinimi öğrendim diyor. Ta ki ölüm ona yaklaştığında dedim ki yahu ben senden çok faydalandım. Falanca da sana seni tavsiye etti. Senin bana tavsiye edeceğin kimse var mı? Dedim. Evet dedi. Git falanca yerde benim bir arkadaşım var, onun yanına. Ona gittim. Aynısını anlatıyor. O da ölecekken ona sordum. Ummuriye taraflarında, Filistin taraflarında bir adam var, onun yanına git dedi. En son diyor geldim onun yanına. Ona da hizmet ettim. Ondan dinimi öğrendim. Öleceği zaman dedim ki bana birini söyle. Dedi ki ben bugün üzerinde olduğum din üzere olan hiç kimseyi tanımıyorum. Yani sana tavsiye edecek hiç kimseyi bilmiyorum dedi. Ama o son çıkacak bir peygamber var dedi. Arap beldesinde çıkacak. O peygamberin çıkışının yakın olduğuna inanıyorum. Önce kuru kurak bir yerde çıkacak.
Sonra bir tarafı sulak bir tarafı hurma olan başka bir memlekete göç edecek dedi. Ben diyor o günden sonra Arap bölgesine giden herkese beni oraya götürür müsünüz diye sormaya başladım. En son diyor bir kabileyi buldum. Dediler tamam seni götürürüz. Size hizmet ederim diyor dedim. Yani ben işlerinizi yapayım, beni oraya götürün. Yolda diyor beni bağladılar, sattılar. Yani hain adamlar. Köle diye beni bir Yahudi'ye sattılar diyor. Yahudi beni aldı bir mıntıkaya getirdi. Sürekli diyor soruşturuyorum. Bir peygamber çıkmış mı, bir peygamber çıkmış mı? Günün birinde diyor ben efendimin bahçesinde çalışırken Kureyza oğullarından, bakın şimdi Allah nasıl denk getiriyor. Nereden nereye hidayeti getirecekse Allah, Kureyza oğullarından yani Medine Yahudilerinden biri amcasının oğlunun bahçesini ziyaret etti. Diyor dedi ki Allah bu Araplara e, lanet etsin. Haşa ve kella peygamberi kastediyor. Yalancı biri çıkmış peygamber olduğunu söylüyor. Ben ağacın üzerindeydim diyor. Humma sıtma tutan adam gibi titremeye başladım heyecandan. Neredeyse diyor sahibimin üzerine düşüp onu öldürecektim. İndim ağaçtan diyor büyük bir heyecanla dedim ki peygamber mi çıktı, peygamber mi çıktı? Efendim tokatı yapıştırdı bana diyor. Sana ne peygamberden dedi diyor. Sen git, sen git işini işini yap dedi diyor. Gittim işimi yaptım. Sonra diyor bir o amcaoğlu beni satın aldı diyor. Beni Medine'ye götürdü. Hemen diyor peygamberin yanına gittim. Şimdi diyor o e, rahibin bana söylediği meseleler vardı. O peygamber sadaka yemez, hediye yer. Bir de onun iki tane sırtında kürek kemiği arasında bir mührü vardır. Hemen diyor gittim onun yanına. Ben diyor duydum sen peygamber misin? Sana sadaka getirdim hurma. Alın yiyin. Peygamber çekildi diyor ashabına dedi ki siz yiyin ben sadaka yemem. Tamam diyor dedim bu bir. Hani birinciyi buldum. Öbür gün diyor bu sefer hediye götürdüm. Diyor dedim ki sen dün yemedin ben üzüldüm. Bugün de sana hediye getirdim. Aldı önüne diyor başladı ondan yemeye ve ashabına da yedirdi. Diyor dedim bu da iki. İkinciyi de bulduk. Üçüncü gün gittim diyor bir kuyunun başında oturmuş. Arkaya diyor bir yere soteye yattım. Bekliyorum ki ya beli açılır ya sırtından ridayı atar. Hani sırtını görürüm diye. Allah Resulü beni görünce diyor benim onun sırtını izlediğimi anladı diyor, ridasını yere attı. Yani ben onun şeyini göreyim diye, sırtını göreyim diye. Koştum gittim onun mübarek cesedine yapıştım, öptüm diyor. Sen Allah'ın Resulüsün, ben sana iman ettim <clears throat> diyor. Sonra diyor tabii ben köleyim, çalışıyorum. Müslümanların da imkanı yok onu kurtarmak için. Bedir Savaşı'na katılamadım, Uhud Savaşı'na katılamadım. En son diyor peygamber bana dedi ki ey Selman git sahibinle anlaş, bir yazışma yap, senin paranı ödeyelim dedi. Artık Müslümanlar biraz zenginleşince üç yüz tane hurma hurma ağacı karşılığında beni azat etti diyor. Müslümanların her biri bir fidan bir fide verdi. üç yüz taneyi tamamladık, götürdük, diktik. Ondan sonra diyor ben azat oldum. E şimdi kardeşlerim Allah böyle bir adama hidayet etmesin ne etsin? Siz söyleyin. Adil olan, merhametli olan Allah hidayeti bulmak için bu kadar çile çekmiş bir adama hidayet etmesin ne etsin? Şurada iki sokak ötede adam diyor ki Halis Hoca'ya söyleyin pazar günü saat dokuzda ders çok erken. Zaten bir pazarımız var. Şu dersi ya on ikiye alsın ya da akşama alsın. E şimdi bu adam sapıtsa adamın hakkı değil midir? Yani hidayet adamın ayağına kadar gelmiş, adam saat dokuz on hesabı yapıyor. Öbür tarafta adam dünyanın dört bir tarafını gezmiş, sırf hakkın ışığını görmüş, tamamını da görmemiş. O ışığını gördüğüm hakka erişirim ümidiyle adam dünyanın dört bir tarafını dört bir tarafını gezmiş. Elbette ki Allah böyle adama böyle adama hidayet edecek. E elbette ki adam Kur'an adama ulaşmış, peygamberin daveti adama ulaşmış. Adam film izliyor, adam dizi izliyor, adam futbol, adam futbol maçı izliyor, Sanatçıların hayatlarını sorsan peygamber hayatlarından daha güzel bir şekilde hangi sanatçı kimle evlenmiş, kim kimi kim kimi boşamış adam size bunu anlatıyor. Futbolcuların isimlerini, kim kime ne kadara transfer olmuş, kendi ödemeleri, çekleri gibi futbol takımlarının ekonomik meselelerini biliyor. Ama peygamberin davetine kulağını kapatmış. Allah'ın kitabına kulağını kapatmış. Allah bu adama hidayet etmeyecek tabii ki. Ve Allah'ın hidayet etmemesi de Allah'ın adaletidir. Yani bu kadar uğraşıp da hidayet bulan adamla akşama kadar magazin seyreden, akşama kadar dizi seyreden bir adam hidayet bulmuş olsa Selman demeyecek mi ya Rabbi ben de babamın evinde oturaydım, bana da bu hidayet geleydi veya Zeyd ibn Amr ibn Nüfeyl. Allah adildir kardeşler. Allah adildir. Kim hidayeti hak etmişse Allah mutlaka ona hidayeti getirmiştir. Kim de hidayeti hak etmemişse Allah ondan hidayeti alıkoymuştur.